Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size iki çizimli, iki tane yani çizim yaptım. Size onların yapılışlarını gösterip siz de bunu yapabilirsiniz. Hazırsanız şöyle size ters geliyordur. Şöyle yapabilir miyim? İlk böyle çizgi. Ya da ben söylemeyeyim, siz yaparsınız ya. Yanlış oldu. Ha, şuraya yapalım. Şöyle. Böyle. Şöyle. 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 Arkadaşlar siz başka yani böyle yapamıyorum ben. Yani siz daha düzgün yaparsınız. Neyse şöyle, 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 şöyle. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Şurayı da yapayım mı? Ha, yapacağız. Sonra şöyle. Bakın. Ne güzel. Bakın arkadaşlar. Şimdi ikinciyi gösteriyorum. Bakın ben buraya yaptım. Çok güzel. Ama bu biraz kötü oldu. Neyse. Buradan bakın biraz şöyle. Heh, tamam. Siz videoyu durdurursunuz. Şimdi gerçekçi ay yapacağız. Şurada. Ama arkadaşlar ikisi de 3 boyutlu. Aman 2 boyut. Aman <laughs> 3 boyutlu 3. 3 boyutlu ikisi de gösterdiklerim. Arkadaşlar biraz bunun boyaması var. Ama olsun. Siz de öğrenmiş olun. Bakın böyle burayı boyuyorsunuz. Bakın burayı. Arkadaşlar nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Ya da siz görmüşsünüzdür videoyu. Şöyle. Bunu göstermiştim videomda ama göremeyen, yani görmeyen arkadaşlarımız için şöyle Arkadaşlar, siz bunu bir de taşımadan yapın, çok güzel olur. Arkadaşlar ama bakın, hani iki tane gösterdim ya. Bakın şu kalpli olanı boyayabilirsiniz ama şu A'yı boyamayın asla. Çünkü üç boyutlu gülüyor. Gidiyor şöyle. Ama bunu böyle bırakacaksınız yani. A'nın çünkü üç boyutlusu, yani üç boyut gidiyor sonra. Şöyle. Ve tatam. Arkadaşlar bir şuna bakın, bir de buna bakın. İkisini de yapabilirsiniz. Hatta gösterdim. Siz benden daha güzel yaparsınız bunu. Hatta yine bunu göstereyim. İlk arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Şöyle, şöyle. Şöyle. Aman. Nasıl? Ha, öyle. Hayır hayır. Şöyle, sonra böyle. Yine şöyle. Şuradan. Sonra da böyle. Böyle bir kalp figürü çıkıyor. Sonra geliyorsunuz. Şuradan tutuyorsunuz. Buradan tutuyorsunuz. Sonra şuradan tutuyorsunuz. Şuradan. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Şöyle. Ve tatam. Bunu da gösterdim, gördünüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı.